Günlük normal olarak, rutin olarak yine çalışıyorduk her zamanki gibi. Arkadaşımla biz konteyneri boşaltırken bir baktım konteynerin yanında cüzdan vardı. Cüzdanın içini açtık. İçinde bir miktar para, kredi kartı, hasta kartları falan o tarz şeyler vardı cüzdan içinde. Çavuşumuza haber verdik. Kiminse eğer ulaştırmak istiyoruz. İçinden bir not çıktı. Notta eşiyle oğlunun numarası yazıyor. Bir de başıma bir şey gelirse arayın diye bir not bırakmış buraya kendisi.
6.500 TL paranız vardı galiba. Bir de kredi kartlarınız var.
Hemen hemen o kadardı.
Biz arkadaşımla çalışırken bulduk.
Ay çok sağ olun.
Allah razı olsun için size geldik.
Var mı böyle doğru insanlar artık?
Senden de Allah razı olsun.
Şöyle verelim abla biz sana.
Teklif edelim.
Sağ olun.
Sen yine bir kontrol et içinde eşyalarını falan.
Evet, tek kontrol edin. Yok, biz sizden bir şey istemiyoruz. Sağ olun.
Lütfen.
Yok, aynen, teşekkür ederiz.
Vallahi istemiyoruz.
Sağ olun.
Lütfen.
Allah razı olsun abla.
Yok, siz dua edin bize yeter. Bize dua edin yeter.
Ay Allah razı olsun. Allah yolunuzu açık etsin. Ne diyeyim?
Allah razı olsun ablacığım.
Dua edin yeter abla.
Senden de Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim belediyeye de.
Teşekkür ederim.